Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet, bugün de Bursa Susurluk Beyköy Mahallesi'ndeyiz.
Balıkesir.
Balıkesir Susurluk Beyköy Mahallesi'ndeyiz.
Beyköy Mahallesi.
Kırkımlar tüm hızıyla devam ediyor. Aşağı yukarı 100 tane hayvan kırptık. Şurada kaldı bir 30 tane var yok bir hayvan, 25 veyahut da. Tabii ki bugünlük buradan işimizi bitireceğiz. Tabii ki sözümüzün verdiği gibi gününde geldik. Evet, şimdiki kardeşimizin bir görüşlerini alalım, bir tanıt kendini bakalım.
Allah razı olsun, sizden çok memnun kaldık abi. Elinize kolunuza sağlık. Koyunlarımız çok güzel kırkıldı. Hiçbir sıkıntı olmadı. Ne bir kesim oldu ne bir şey oldu. Çok memnun kaldık abi.
Sadece senin kesim göze battı.
Evet, ilk acemiyken ben kırptım. Benimki biraz bir iki şey oldu ama biz de acemiyiz tabii ki. Yani elimiz daha yatkın değil ama meraklıyım ben de koyun kırpmaya. İnşallah Ahmet abimin sayesinde biz de koyun kırpmayı öğreneceğiz inşallah.
İnşallah tabii ki ben de dedim Mehmet kardeşime.
İnşallah yakın zamanda bir şap makine alacağız.
Evet.
Daha önce küçük makineyle kırkıyorduk şeyle ama tabii ki büyük makine farklı biraz. Daha hızlı, daha keskin.
Küçük makine yarı yolda bıraktı.
Aynen, yarı yolda bıraktı. İnşallah ustamızın sayesinde yeni makineye alışacağız.
Ben de tabii ki ona dedim 10 koyunda bir kesik atarsan yanıma o zaman gelirsin dedim.
Yani daha şu anda 4-5 kesik oldu. Biraz fazla, onu azaltmam lazım.
Ben sana öyle mi dedim?
<laughs> İnşallah.
Kesip attım koyunu.
Saç senin koyundan zayıftı be ya.
Yani şansımıza bir de yünü çok olan koyun denk geldi. O da bizim şeyimiz.
Acemiliğin tabii ki.
Acemimiz. Ama inşallah bu eleman eksikliği var tabii kırkımda. Bir aydır sıra bekliyorduk. Ahmet abimizin sayesinde sağ olsun sıra geldi. Yani kırkımcı sıkıntısı var.
Evet.
İnşallah biz de yani şey yapmaya çalışacağız hani.
Kırkımcılığın da meşhur yalanı yan yattı, çamura battı, tekerlek patladı. O gün geliyorduk, bugün geliyorduk.
Aynen, bitmedi, bitmedi, daha başka çıktı. Şöyle çıktı. Haziran, Temmuz'a mı girdik abi? Haziran'dayız daha.
Evet.
Aslında bir ay önce kırkılması lazım koyunlar. Ama işte yan yattı, çamura battı, lastik patladı. Efendim işte koyunlar bitmedi, şuna oldu, bu oldu.
Bugüne kadar geldik. Sağ olsun Ahmet abimiz bizi kırmadı, geldi hemen.
Tabii sen de bir boşluk vardı tabii ki.
Allah razı olsun.
Hani az daha şey etseydin bir hafta biz de seni sallayacaktık.
Eyvah.
Koyunları ıslatsaydın yine aynı şekilde olacaktı.
Temmuz Ağustos ayını bulacaktı. O zaman da sıcakta perişan olacaktı hayvanlar.
Hı hı.
Tabii ki bir karış yapağı var hayvanların sırtında. O sıcakta hayvan tabii rahatsız oluyor. Yani bu zamana kadar bırakmamak lazımdı.
Ama yer işte bir hayır vardır, nasip kısmet.
Ama işte tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O, bu kırkımda bugünemiş işte.
Aynen. İnşallah yeni elemanlarımız bizim gibi arkadaşlar bu işte yetişip hani biraz olsun kimse inşallah bizim gibi mağdur olmazlar yani. Hani bu zamana kadar kalmaz koyunları.
Evet, yapağcımız da bugün Serkan bizi bırakmadı.
Böyle. Serkan.
Yerde hiç yapağı biriktirmedi ayağımızın altında. Hemen çuvala, kırkılanı çuvala. Tabii çayı görünce <laughs> yerde yapağı bıraktı, o başka da son koyunlarda.
Çayı seviyoruz abi. Çay oldu mu başka bizim. <laughs> Ama yapanların parası onun abi. Biraz da ondan çok topluyor. Bakalım yarısını abiyle bu paylaşacak mı?
Yok.
Paylaşacak mı yarısını? Tamam o zaman.
Tamam paylaşacağım diye da sen yapılan parasını hepsini harca ya. Sen hak ettin çünkü.
Bana vereceksin değil mi? Bana verme. Hepsi senin olsun.
Very, very.
Beraber gideriz yeriz be.
Ta.
Tamam.
Hadi bir mangal yaparız bir akşam mangal.
Tamam.
Ta.
Ama en çok bizi ikimiz yememiz lazım. Çünkü bizim para olacak değil mi?
Ya bize birer parça düşsün yeter abi. Ya siz hak ettiniz daha çok.
O kadar. Birer şeyi veririz be.
Sana yok, sana yok.
Bana yok mu diye.
Sana yok.
<laughs> Ben de koyun tuttum ama.
Evet arkadaşlar, koyunlar yerli ırk. Her çeşit ırk var. İthal var birkaç tane. Macar Mernozu. Kara kafa var.
Yani maşallah koyunlarımız Birleşmiş Milletler Toplama Kampı. Her ırktan her şey türden var.
<laughs>
Kara kafasından yerlisine Fransızdan.
İşte Fransız koç almış kardeşimiz. Ondan tabii ki biraz damızlık kuzular bırakmış. Koyunların keyfi gayet güzel, sağlıklı, sıhhatli arkadaşlar.
Maşallah.
Maşallah diyelim. Tabii yani biz kusur göremedik yani. Tabii bu işi yavaş yavaş öğreniyor. Kaç yıllık koyuncusun?
6 yıllık koyuncuyuz işte. Bayağı şeyler acemilikleri atlatarak bugüne kadar geldik.
Evet.
Ama daha da eksiklerimiz var tabii ki. Bu zaman isteyen bir şey. Bu mesleği hiç kimse birden öğrenemez. Hatta kitap okuyup da ben bu işe gireyim de çok kişi hata yapar. Biz de bu hatalardan geçtik.
Yani
Ama çok şükür şu anda iyiyiz yani.
Evet. Mesela örnek
Örnek olarak koyunları çok güdüm yaptırdık şey zamanı, işte gebe zamanı mısır çok gidirdik.
misir,
Doğumlarda sıkıntı yaşadık. Kuzular 7-8 kilo oldu. Tabii ki o kuzu kaybımız oldu. Ondan sonra dönemaç olan kuzularımız oldu.
yani delibaş olarak.
Delibaş olarak işte zamanında ilaçlarını hapını yutturmadık. İşte bu da bizim acemimizdi o zaman. Efendim yemlemede bazı sıkıntılar yaşadık. Ya yeri geldi az verdik, bazı zaman çok verdik. İşte o dengeyi acemiliyken tam olarak sağlayamıyorsunuz ama Allah'a şükür yani bu zamana kadar o şeyi de atlattık. Yani çoğu kişinin acemilikte yaşadıklarını atlattık ama sağ olsun Ahmet abimiz tabii ki de bu işte daha uzman, daha çok biliyor. Bu tür abiler sayesinde kendimizi daha çok geliştirmeye çalışıyoruz. Geliştirdikçe tabii ki insan daha çok verim alıyor. Yani kuzu sayısı olarak, şey olarak tabii ki bu işte en önemli olan bakım.
Tabii tabii.
Bakım, her şeyi zamanında yapabilmek. Bakımı, iğnesini, ilacını, ne bir fazla ne bir eksik.
Her şey kararında.
O dengeyi zamanında, vaktinde iyi kurmak çok önemli.
Tabii Mehmet kardeşim her türlü sektörde maşallah on parmağında on marifet.
Evet, Hindiye kadar gittik yani, hindi bile gittik. Bu hayvanın mesleği.
Arkadaşlar <laughs> Mehmet kardeşimiz <laughs> hindi çobancılığından gelmiş bu zamana kadar işte.
<laughs> Hindi bile kovaladık çayırlarda. Hindi çobanlığı, bazı fabrikalarda çalıştım. Yani çiftçilikti, kalmadı yani yapmadığım iş kalmadı.
Ama tek Mehmet kardeşimizin tabii ki bir sıkıntısı var tabii ki. Genç, yakışıklı.
<laughs> Genç yakışıklı yani o kadar iddialı değilim ben. Tövbe estağfurullah.
Ya şimdi arkadaşlar çobana kız vermiyorlar. Şimdi her yerde sıkıntı bu.
Aynen, çok büyük bir sıkıntı, evet. Maalesef.
Kardeşimiz hani tuttuğunu koparacak şeyde, kapasitede, hani işten yılmayan, ben bunu gözlemledim kendim kadarıyla yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sabah beri maşallah hani canla başla çalışıyor.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar şimdi illaki böyle şehirdir şeydir hani bu şeyleri artık kafanızdan atın arkadaşlar. Çalıştıktan sonra hani köymüş kasabamış artık fark etmiyor hani.
Yani fark etmiyor tabii.
Önemli olan dürüst olsun, efendi olsun, çalışkan olsun.
Tabii ki sözünü kesiyorum hani ilçenin, şehrin avantajları farklı tabii ki yani.
Yani
Ella her şey var ama insan ne bileyim hani ya kendi içinden gelen mesleği işi yapması lazım yani.
tabii tabii şimdi gene maşallah hani bir sürü koyun yapmışlar. Dediğim gibi işte hindi çobancılığından buralara gelmiş, kendi işini kurmuş. Allah işini rast getirsin inşallah.
Amin.
Dediğim gibi arkadaşlar, hani böyle çoban insanları hor görmeyin.
Cümlemizin inşallah.
Gerçekten ben de çobandım. Hani Peygamber Efendimizler de çobancılık yapmış.
Yani çoğu peygamber, çoğu peygamber.
Evet, evet, yani bu çobancılıktan evet yani şey etmiş hani aynen.
Hazreti Musa'dan Peygamber Efendimiz'e kadar çoğu helal temiz bir meslek. Alın teriyle gerçekten bütün emeği temiz.
Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, yani çoban deyip de hor görmeyin. Önemli olan dürüst olsun, çalışkan olsun, namusunla şerefinle yaşasın. Bu önemli olan bu.
Tabii ki önemli olan o. Tabii ki.
Hani
Ama şimdiki kızlar köyde dedi bok çamur geliyor aklına. Geri vitese tak, kırmızı ışık yanıyor. Yani ne bileyim böyle bir algı var abi ya. Yok yani hani köyde bir çamur geliyor, bok geliyor, şey geliyor. Ama şehre gitse asgari ücretle köle gibi çalışıyorsun.
vallahi
Nasıl geçineceksin?
işte sen bak dediğim gibi birçok kapıda çalıştın, fabrikalarda. Yeri geldi hamballık yaptın.
Yani yeni geliyor adam morali bozuk oluyor, sana fırçası atıyor, sarıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, işte bu durum
Ama kendi işin gibisi yok yani abi. Şimdi
Betona baksana nasıl.
kendi düşüncen ve şeyinle yapıyorsun yani.
yani.
Rahat bir şekilde.
Beton nasıl oldu? Beton şey mi? Çimentoyu mu?
Evet arkadaşlar, fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum tabii ki. Koyun Keçi platformu olarak hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.